Bosna Hersek Savaşı'nda aileni kaçırıp katledenler Akrepler denen bir silahlı birlik. Çoğu yakalanıp hapse atılmış. Eski Yugoslavya Yüksek Ceza Mahkemesi tarafından mahkum edilmişler. Ama üç kişi hariç. Bunlardan bir tanesi Radovan Samaç. Bir kişi daha var. Avukat Ahmet Köklüoğlu. Eğer onu bulabilirsen daha fazla bilgi edinebilirsin. Adresi dosyada yazıyor.
Merhaba, Ahmet Bey'le görüşecektim.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ahmet Bey merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz. Ayakta kalmayın, buyurun oturun. Evet. Mesele nedir? Boşanma davası.
Ben sizinle Radovan Samaç hakkında konuşmak istiyorum.
Bu ismi nereden duydunuz?
Nereden duyduğumun bir önemi yok. Radovan, Bosna Savaşı'nda bütün ailemi katledenlerden biri. Kendimi bildim bileli onu arıyorum.
Anlıyorum. Bunun için geldiyseniz Radovan hikayesini de az çok biliyorsunuzdur.
Yani mahkemede yargılanmadıklarını ve kaçak olduğunu biliyorum. Ayrıca siz de davaya Türkiye adına müdahil olmuşsunuz.
Evet. Uzun zaman önceydi. Ne yazık ki yargılananların çoğu fazla ceza almadılar.
Radovan Samaç hakkında ne biliyorsunuz?
Dediğim gibi uzun zaman önceydi. Savaş sırasında Akrepler adlı bir gruba tabiydi. O ve iki arkadaşı yargılanmamak için ortadan kayboldular. Bir daha da izlerine rastlanmadı.
Peki hiçbir bilgi yok mu yani? Çevresi, ailesi, arkadaşları?
O vakitler ailesi hakkında bir takım bilgiler edinmiştim. O dosyayı da sizden önce gelen birine verdim. O da sizin gibi bu meseleyi araştırıyormuş.
Kime verdiniz?
Çok acayip bir ismi vardı. Ceza mı, Ceza. Hah. Hatırladım. Cezayir. Cezayir Türk.
on beşi nerede?
Çok fena grip olmuşmuş da bugün gelemeyecekmiş.
Yer sen. İşten kaytarmaya yer arıyor.
Ulan oğlum bir durun. Adam belki de gerçekten hasta.
Ya Kurban Baba ben bilmez miyim onu? Eğer o hastaysa benim adım Ateş değil.
Ya reis, şunun bir kulağını çeksen ya.
Lan oğlum tamam. Allah Allah. Biliyorum adamın derdi var. Ben biliyorum, farkındayım, tamam.
Neymiş derdi reis?
Zamanı gelince söylerim.
Dayı bak geçen pilot mevzumda da böyle ettim. Vallahi ben geceleri uyuyamadım ha. Şimdi sen pilot musun değil misin?
Dursun sen bu akşam bir istihareye yat. Belki rüyanda görürsün. Evet. Mavranınız bittiyse işimize dönelim. Başımızda iki tane büyük dert var. Bunlardan bir tanesi Amerika'nın bize koyduğu ambargo yüzünden silah satamıyor olmamız. İkincisi ise bu Zeydan'la Besmele sizi ortadan kaldırmamıza rağmen Erman'ın uyuşturucu ticaretine hala aynı yoğunlukta devam ediyor olması.
Cezayir, şu an satış yapamıyoruz ya. Acaba silah üretimini de geçici olarak durdursak mı? Ne dersin?
Hayır, durdurmayacağız kurban. Tam kapasiteyle üretmeye devam edeceğiz. Ben bir şekilde bu ambargoyu delmenin bir yolunu bulacağım.
Amca sen de biliyorsun ki bu silah satışını devlet gözetiminde yapmazsak silah kaçakçısı muamelesi görürüz.
Ambargoyu nasıl delersek delelim, eninde sonunda bunu devletin bilgisi dahilinde yapmamız gerek.
Merak etmeyin, dediğim gibi bir şekilde bunun bir çözümünü bulacağım. Ama benim asıl canımı sıkan bu mal karalığıyla Süslü'nün durumu. Benim masamdan kalkıp gidip uyuşturucu işine bulaşmış olmalarını hazmedemiyorum. Çanaklarına ne doğradılarsa kaşıklarında onu görecekler.
Yerlerini, yurtlarını biliyoruz reis. Sen icazet ver, köklerine kibrit suyunu dökelim.
Tamam, yerlerini biliyoruz da herifler de beklemiyor ya gidip çökelim diye başlarına. Çoktan ortadan kaybolmuşlardır bile.
Hiç zannetmiyorum. Bence güvendikleri bir şey var. Telefonda amcamı nasıl tehdit ettiler görmediniz mi?
Nush ile uslanmayanı etmeli tekdir, tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir demişler.
Aynen öyle kurban. Ve sırada kötek, yani dayak kaldı.
Nasıl bir kötek atmamızı istersin reis?
Bir değil, İki kere atacağız odaya onları. yirmi dört saatleri var. Bu süre içerisinde gittikleri yoldan dönmezlerse sürenin sonunda cenaze namazları kılınır.
Hala demedim dayı. Dayaklar nasıl atılacak?
Ateşli Habib, Süslü'yü ziyarete gideceksiniz. Ömer, Dursun. Siz de Malkaralı'yı ziyaret edeceksiniz. Sıkın ama öldürmeyin.
Tamam reis.
Anlaşıldı dayı.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.